Selam gençler, yepyeni bir videoya, yepyeni bir High on Life videosuna hepiniz hoş geldiniz. High on Life'a kaldığımız yerden, bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Geçtiğimiz bölümde optimizasyon anlamında sıkıntılar yaşamıştık. Oyunda optimizasyon sıkıntısı vardı. Gelen güncellemeleri düzelttiklerini söylediler ki test ettik. Gerçekten düzelmiş gözüküyor optimizasyon anlamında. FSR da gelmiş oyuna. DLSS de gelmiş. Intel'in o teknolojisi de gelmiş. Adı, <laughs> tam adına hakim değilim. Neyse. Grafikleri de orta ayarlara çektim FSR'ın gelmesiyle. Şu anda optimizasyon anlamında sıkıntılar minimalize oldu gibi gözüküyor. Ama ne kadar ilerleyecek, ne kadar sürecek bu optimizasyon düzelmesi onu bilemeyeceğim. Nereden yapıyorduk onu biz? Şöyle mi yapıyorduk? Böyle aynen. Bu şekilde gideceğimiz yeri öğrenebiliyorduk.
Oh, it's you. Oh, you again. Am I glad to see you?
Evet, sen merhaba.
I'm so happy we keep running into each other.
Oh, look who it's our old buddy. It's our old friend, Dr.
Gitmiş mi o ailesine?
Joopy. What are you talking about?
En son ailesine gidiyordu sanki.
How's it going?
Ah, there's another locked door. I'm running out of time. God, I'm so worried about my kids. And a little bit about my wife, but mostly my kids.
Okay, well, we'll see what we can do.
Heh.
Oh, my poor kids. I hope Douglas doesn't kill them. I can feel my wife Plimmy calling for me.
Oğlum bunda bir şebeklik olmasın lan, ters köşe yapmasın biz. İyi birisi gibi kandırıp falan. Neyse iyidir diye kabul edeceğim. Gidelim hocam. Nasıl gidiyorduk?
I don't want to rush you, but I'm getting nervous.
Bakıyorduk şöyle. Senle mi geliyorum? Nasıl olacak o iş? Nasıl yapacağım lan o işi? Şunu mu bağlayacağız gene? Lan dur dur. Ne oluyor? Kontroller girdi birbirine.
Oh, Plimmy and the kids are probably...
Bunu ayarlayacağız gene, okey.
You're going to solve this one, too. Thank you.
Nasıl da gülüyor ya. Şuradan da birleştirmek lazım.
Swoopy and Froopy would really like you two. Oh, they're good kids. I can't wait to introduce them to you and tell them about everything you did for me.
Nasıl ayarlayacağız şimdi? Nereden gidiyor hocam bu?
Strong role models.
Buradan geçiyor. Şuradan. Buradan geçip buraya gidiyor. Oradan sakat işler oradan. Oradan sakat. Şöyle yapalım.
Is this one a little harder than the last one?
Şöyle yukarıdan gidecek. Yukarıdan da şuradan gidecek. Şuradan gidecek. Oradan bir yere işte. Oldu mu kanka?
Oh, I'd love to help, but these tentacles are Too slippery.
Yaptık mı? Yok. Dur bakayım, şurada bir şeyler var.
How can I repay you? Should I tip you? How much do you tip for helping solve a puzzle?
Şuraya götürdük şu an ama.
10%? 20? Do all the puzzle solvers pool their tips and then you guys split it up later at the end of the night? Or is there some kind of a puzzle solvers union?
Buraya mı geçmesi lazım adamın?
I love to learn, so maybe I'll just tip 10%.
Oraya geçmesi gerekiyorsa eğer. Şuradan aşağı indi. Yanlış yola saktırdık o zaman biz onu. Şuradan böyle gitsin. Şuradaki nasıl halledeceğiz? Şöyle yapsak. Düz gitse. Oradan şuraya geliyor. Şuraya bağlanması gerekiyor. Doğru, tamam. Hallettik.
<laughs> Amazing! Amazing! You did it again! Douglas's office isn't too far from here.
Bu altı ota içi ısınmaya başlıyorum ya.
I'm going on ahead. I'll see you there!
Jesus Christ, Douglas is gonna kill Dr. Jupy. Look how weak and cute Dr. Jupy is. Forget about it.
Evet, biz ne yaptık? Buraya geldik. Niye buraya geldik? Onu bilemeyeceğim. <laughs> Arıya bindik, böyle oldu.
Oh shit, watch it!
Şuraya atsın diye yaptım. Şimdi ne yapacağız? Şurada bir tane daha arı var bak. Şöyle geldik, güzel.
This is an urgent announcement. This sector has temporarily been designated as a Mothers for and Against Violence zone.
Hey, it's that asshole who's been fucking with our training exercise.
Oo, merhaba.
Oh shit, here we go.
Bir dakika, bir dakika, dur, dur. Isınmam lazım oğlum, bekle.
Look at you reaching out to your boy. It's been a minute, huh?
Nasıl eğiliyorduk? Şöyle eğiliyoruz. Birazcık canım dolmasını bekleyeceğim. Lan dur lan, bomba bayağı sağlammış. Öldük. Ama ben alışmam <laughs> lazım ya. Ben bu oyunu birkaç kere oynamayınca unutuyorum yani oynamayı. Kontroller biraz farklı bir oyun gençler, bu kontrolleri. Çok alışılmış değil yani. Şöyle bir ilerleyelim. Çok bekletiyor bu yükleme ekranları ya. Acaba hard diske mi kurdum oyunu diyeceğim. Yo. Hızlı olanı koydum.
This is an urgent announcement. This sector has temporarily been designated as a Mothers for and Against Violence zone.
That means there's probably going to be a lot of violence.
Bunu da aldık. Tamam, şu an şu Getter'ları aldık efendim.
And intruders infested with the G3 recruitment program.
Şuradan mı gidiyorduk?
And there will be lots of violence.
Buradan gidiyoruz.
There it is, Douglas's office.
Biz az önce niye yanlış yerden gitmişiz ki?
They've got it locked down. You know what? Let's go Around the back.
Nasıl geçeceğiz oraya biz? Arı var mı? Arı yok. Hiçbir şey olmadı. Nasıl yapabiliriz hocam o zaman? Oradan oraya zıplayabilir miyim ben ya? Yok, yemiyor.
Oh, shit!
Yemiyor hocam, yemiyor. Şimdi nasıl gidebiliriz buradan bakalım. Başka yol illaki vardır ya. İllaki buradan gitmemize gerek yoktur diye düşünüyorum.
Hey, it's that asshole who's been fucking with our training exercise.
Bence bunlara gerçekten savaşmamız lazım.
Just shoot him off.
I hope we're not in a simulation, because you're gonna die.
Ölmüş <laughs> mı lan, ölmüş.
Show yourself.
Nerede onlar? Şöyle orada da var sanki.
Eat grenade.
Give him a glob shot right out of my trick hole.
Yerde de var. Nerede onlar? Şuradaki mi?
I'm gonna bag you.
Şurada hallettik. Şurada uzakta var bir tane, görüyorsunuz mu? Şöyle gel gel gel, çıkar kafanı. Gidelim yanına gençler. Biraz uzakta kalıyor.
I thought you were done with me. If there's a next life, the good guy.
I know what the afterlife is like. I've died.
Güzel. Şunları da alalım. Şu an kalkanımız dolmuş bulundu.
Quacking like a jackdaw.
<laughs> Uçurdum. Öteki tarafa uçtu.
Let's get ready for supper, dear. I'll prepare the meal.
Şuradan gitmemiz lazım. Nasıl yapabileceğiz o işi? Buradan mı gitmemiz lazım önce? Araba falan var bak. Otobüs gibi. Bak şurada şey var. Orada durabiliyoruz. Nasıl halledeceğiz ama onu? Üste mi atlayacağız şeyleri?
Damn it, man!
Onu <laughs> buraya atlamayacakmışız. Canım da boş boşuna gitti. Buraya atabiliyor muyum? Ha, buraya atabiliyorum. Şuraya da atabiliyorum. Ha, bir de buraya şöyle çıkabiliyorum. Bu şekilde buraya gelmiş oldum. Ya burası canım acıtıyormuş. Savaşacak mıyız lan ama biz? Savaşırsak ayva yeriz bu arada.
Shit! God damn it!
Bir canım kalmış. Ha. Konuşalım.
Oh, what? You're here to make fun of me? For running out of paint after I already covered the wall in fucking sticko.
Hey, bud, calm down. What's the matter? What's sticko?
It's a cool graffiti trick, dumbass. You cover the wall in invisible sticko during the day, then at night you come back to do graffiti and the paint only sticks to the sticko.
Oh, but you're all out of paint. This might be something we can help with.
Öyle de işte biz karargaha ulaşmaya çalışıyoruz. Karargah daha önemli şu an. Şöyle bir selamlar efendim.
I'm afraid. I am afraid.
Of, yapıştırdı.
Me with your nonsense.
Hoppa. Bıçaklayınca gençler kalkan geliyor. Önemli bir şey o yüzden bıçaklamak. Nereden lan? Ne yapıyorsun lan?
I don't have to if I die.
Hoppa.
Let's get ready for supper, dear. I'll prepare the meal.
Oğlum bir dakika dur lan, sakin olun.
Go down. Wrong again. Go down.
Al lan boruyu. Nerede hocam, nerede o? Başka vardır. Nerede? Nerede? Ben göremiyorum. Aha.
Nobody's gonna miss you.
Öldü mü? Ölmedi. Şurada bir tane daha var. Şuradan gidelim.
Bıçakla hallettik. Kıçını sallama, kıçını sallama. Lan dur dur. Lan dur dur. Canım bayağı az. Canım bayağı az. İyileşmem lazım. Tamam.
My disc is ready.
Sağlam vurdu adamlar bize ya.
Go on, use a glove shot.
Shit, we lost it.
Bu ne lan? Bunlar geveze olanlar değil mi ya? Sanki bizde de vardı bunlardan. Nerede hocam? Bir tane kaldı. Neredesin? Kalan buraya ama. Nereden ateş ediyor bu? Şurada.
You know what? That's what they get for joining the G3. You know, I guess I don't know.
Şöyle gidelim.
I'm conflicted on it. It's rough.
Hoppa. Evet, şuranın yukarısında karargah. Karşıya geçebildik bir şekilde. Karargah nerede? Ben mi göremiyorum? Aa, şurası. Hop. Merhaba, geldim.
Dr. Joopy, you're still alive.
Doğrudur, doğrudur.
Oh, my best friends. This is it. Douglas is right beyond this door. Can you help me out one last time?
Yeah, let's do this.
Oh, huzzah! Plimmy, Froopy, Sloopy, here I come.
Güzel. Güzel de. Bir dakika. Nasılsın kanka? Bir hafiften... Lan yoruldum diyecektim, nerede? Burada saldıranlar mı var? Neyse gidelim. Kaç dakika oldu bu arada video? 15 dakika olmuş. Birazcık daha. 5 dakikamız daha var. Şuradan iniyoruz o zaman. Şu mu? Bu mekan direkt. Ha bunu yapacağız önce. Okey. Bunu ileri taşımamız lazım hala. Abi sen buradan gidiyorsun. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun buradan. Buradan nereden gitmemiz lazım bizim? Varması gereken yer nerede? Çok karmaşık oğlum bu ya. Buraya mı gelmesi lazım şimdi? Ya da başka herhangi bir yere mi gitmesi lazım?
Reisin hedefini anlamaya çalışıyorum şu an ama. Burada içeri mi girecek hocam? Bağlayacağım bir şekilde içeri mi sokacağım? Oha.
Here we go. Oh, you're so good at these.
Buradan gidiyor.
I wish I was as good at these as you. You're really good. Did you go to puzzle school?
Şöyle devam etti. Şuradan geçti. Şöyle bir değişiklik.
Oh, boy.
Bir daha değiş bakayım.
Another one. Oh, please hurry up. My family could be dying.
Bağlı. Niye bu ışıklı mışıklı değil? Şunu değiştirsek.
I'm really, really trying not to throw up.
Tamam. Reis bir yere gidiyor şu an ama. Buraya gitti.
Yes! You're halfway there. Keep going. You can do it. Oh, I can't wait to see my little Floppy and Droopy.
Biraz daha ilerleyeceğiz belli oldu. Tamam tamam kanka bekle. Şuradan şuraya gitti.
I've decided that if my family is dead, I'm going to kill myself and join the afterlife.
Ya oğlum.
Don't talk me out of it. This is what love does to a person.
Yapar da bekle. Çözmeye çalışıyorum şurayı.
Don't feel bad if it takes you a while. It's not
Nereden döndürmemiz lazım şimdi? Bu ne? Döndürmeye yer yok hocam burada. Var mı?
Okay, I know that earlier I said, don't feel bad if this puzzle takes you a while, but I also want you to remember, every second you take solving this is another second Douglas might be torturing and killing my family.
Şöyle bir daha denesek. Şuradan dönüyor da burada bir tıkanıyor. Niye öyle oluyor? Aa, fark ettiriyor mu lan? Hayda, ne yapacağız oğlum ya? Başka yol mu var acaba? Şuradan gitsek bak şuradan. Buraya bağladık. Aha burası galiba. Oradan buraya bağladık.
You're a good team.
Tamam. Güzel. Nereden çıkacak bu şimdi?
<laughs> You fell for it, idiots! Thank God!
Ulan bizim yemeği yoktu yoksa.
Fucking puzzle with a hangover.
Oh, fuck off!
<laughs> I was never Dr. Joopy. There is no Dr. Joopy. Are you shocked, you idiot?
Ne oluyor?
Fucking moron! Oh, of course you are.
Haydi ya.
<laughs>
Douglas bu muymuş? Ama arkadaşlar ya yalan atıyormuş gibi geliyor bana dedim mi ama size? İçimden bir ses öyle diyor ama şu anlık iyi kabul edelim dedim. O yüzden kabul ettim. Vallahi kötüymüş. Vallahi bak bu arada Resident Evil'ı bitirdik arkadaşlar bunu şu anda çekmeden önce. Ve çok tuhaf geliyor yani o oyunla bunu kıyasladığımız zaman. Gerçekten çok tuhaf geliyor. Evet şimdi boss fight zamanı. Boss fight'lar buranın zor oluyor. Neyse gençler, diğer bir bölüme bırakalım boss fight'ı. Boss fight zaten bütün bölümü alacaktır büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve sönmesin. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.